Merhaba, merhaba sevgili Beşiktaşlar, Transfer Sports kanalımdan, stüdyomuzdan ve yeni dekorumuzla hepinize, tüm siyah beyazlı takipçilerime merhabalar diyorum. Zeki Uzundurukan'la beraberiz. Sıcak bir günde, gerçekten havalar oldukça sıcak. Tıpkı transfer gündemi gibi, öyle değil mi? Merhaba Zeki Uzundurukan.
Tabii ki özellikle Beşiktaş'ın transfer gündemi alev alev. Alev alev yanıyor.
Çok hızlı.
Bugün var ya Beşiktaş taraftarı öyle bir coştu ki müthiş bir isim gündeme geldi.
Çok haberlerimiz var. Evet.
Ben de o sırada A Spor'da yayındaydım.
Yayındaydın.
15-18 yayında zaten dile getirdik. Beşiktaş'taki transfer gelişmelerini tabii ki değerlendireceğiz ama Beşiktaş taraftarının potansiyelinden hep bahsediyordum. Ve Beşiktaş taraftarı şu anda kanalı müthiş bir şekilde sahiplendi.
Evet.
Rekor izlenmeler yapıyorlar, yorumlar yazıyorlar.
Videolarımızı çok izliyorsunuz.
İşte Beşiktaş taraftarı bu. Beşiktaş taraftarı bu kadar potansiyelli olduğu için benim bugün çok yorgun olmama rağmen bak bir anda enerjim yükseldi. Sanki serum yemiş gibiyim. Niye?
Evet.
Hakkını teslim ediyorlar. Yani ben en çok neye üzülür bir medya mensubu biliyor musun?
Teşekkür ediyoruz Beşiktaş taraftarına.
Hani gazete yaparsın, bayide kaldığında çok üzülürsün. Çünkü çok emek var.
Aynen.
Yüzlerce kişinin emeği var.
Emek, masraf, tabii.
Kamyoncunun emeği var, matbaa işçisinin emeği var. Yani bilgisayarcısının, onun bunun o kadar çok emek var ki o işte. Şimdi burada da bir video çekiyorsan izlenmediğinde çok üzülüp enerjin düşüyor.
Tabii.
İzlendiğinde coşuyorsun.
Çünkü o video öncesinde bir çalışma yapıyoruz.
Demek ki diyorsun güzel bir iş yapmışım. Tabii.
Hangi haberi verelim? Onları düşünüyoruz, yazıyoruz, paslaşıyoruz, başka yerlerden öğreniyoruz, bir oluşturuyoruz haberi, yazıyoruz, not alıyoruz ve sonrasında haberi verdikten sonra, bu videoyu çektikten sonra da yine ayrı notlarımızı tutuyoruz.
Tabii.
Bunları söyledik, bu videoda bunlara yer verdik gibi. Evet Beşiktaşlılar, bu arada ben mesajlarınızı da okuyorum. Moskova'ya selamlar gönderiyoruz. Muhammed Bey sanırım Zeki Bey'e demiş ki efendim, adınız gibi zekisiniz, transferlerde de çok zekisiniz demiş Moskova'dan bir Beşiktaşlı takipçi.
Şimdi çok teşekkür ediyorum kendisine. Benim asıl mesleğim eğitimcilik. Ben yazarım. Ben 40 eğitim kitabı yazdım. 33 tanesi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı kitaplardı. Anadolu liselerine, fen liselerine hazırlık kitapları, altın matematik, fen liselerine hazırlık, tüm dersler, kolejlere hazırlık, Türkçe dersleri, özellikle altın matematik ve zihinden matematik problemleri kitaplarım satış rekorları kırmıştı bundan 20 yıl önce. Bütün kolejlerde okutulmuştu. Çok iyi bir eğitimciydim. Sonra sonra işte takım sevdası, futbol sevdasıyla bir anda kendimi gazeteciliğin içinde buldum 1993'te.
Tabii tabii. Ama çok da uzun yıllardır artık gazetecisin. Evet.
93'ten beri gazeteciyim. Gazeteciliğimin ilk yıllarında da yine eğitim kitapları yazdım. Bunu söyleyeyim.
Tabii tabii.
Artık vaktim olmadığı için çok yayın evi peşimden koştu. İşte yeni kitaplar yazalım, onlar bunlar. Artık vaktim olmadığı için yapamadım. Ben teşekkür ediyorum kendisine.
Evet. Sağ olsun.
Hatasız kul olmaz. Hepimizin hatası var. Onu söyleyen kişi de mutlaka çok zeki, çok üstün özellikleri vardır.
Evet.
Ben kendisine teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi Emrah Öztürk bir takipçimiz gene gerçekten üşenmemiş, güzel yorum yazmış, kendi fikirlerini yazmış. Ben sana okuyayım.
Evet.
Videonun sonunda da Emrah Bey'in de bu görüşünü futbolculara dair, takıma dair değerlendiririz. Demiş ki Emrah Öztürk, Talisca ve Haller isimleri zor, zor transferler. Ancak Weghorst ve Adam Buksa daha gerçekçi ve risksiz transferler.
Katılıyorum. Adam Buksa transferi çünkü Türkiye'de denendi.
Evet.
Antalyaspor'da başarılı oldu. Çok dinç, fizikli, golü koklayan bir santrafor. Katılıyorum. Talisca evet zor, para göz.
Evet.
Diğer oyuncu Haller, Sebastian Haller de bence çok böyle hani nazlı oyuncular bunlar.
Haller.
İşte dünya yıldızı diyebileceğimiz oyuncular. Yıllık ücreti 9 milyon euro olan oyuncu. Belki Beşiktaş'ta iş ciddiye binince 10 milyon euro isteyecek. İmza parası şu bu.
Evet.
Gerçekten insanı bunaltacak transferler. Zaten Beşiktaş biraz sonra konuşacağız. A Spor'da da ben konuştum.
Tabii hepsini konuşacağız.
Çok özel bir isim alıyor zaten. Hani bugünkü ismin dışında bir isim.
Evet.
Bugünkü ismi de konuşacağız. Evet, sen devam et istersen.
Demiş ki Emrah Bey gene Buksa, Weghorst, Semih Hekimoğlu ve Cenk'le forvet hattı tamamlanır. Abu Bakar'ın adını bile duymak istemiyoruz demiş.
Ha, tamam. Şimdi yeni güncellemeler olacak forvet hattı ile ilgili tabii.
Evet. Aynen. Evet, evet. Bunların hepsini Weghorst'u çok istiyor Beşiktaş.
Ama Weghorst bizi mahvetti işte.
Yani izledik gerçekten oyuna bir girdi.
Girdi tabii. Weghorst. Beşiktaş'ta da öyleydi.
Hollanda'da girdiği andan itibaren gerçekten maalesef ki fark yarattı.
Tabii.
Çok iyi bir oyuncu.
Zaten Türkiye-Hollanda maçı öncesindeki röportajda Beşiktaş'a yeşil ışık yaktı.
Evet, Weghorst
Hep söylüyorum, bugün yayında da söyledim.
İnanılmaz. Bir hareket yaptı gibi bir şey dediler.
Oyuncu hani Beşiktaş'ta ya o çok dikkatimi çekmedi.
Kartal pençesi gibi bir şey yapmış. Var mı? Öyle de yorumlar okudum böyle bir şey Weghorst.
Yani onun kendine özgü bir sevincidir. O an irticalen olmuş olabilir.
Ha, evet.
Özellikle yaptığını düşünmüyorum.
Evet.
Ama Weghorst çok kaliteli bir santrfor. Çok bitirici bir pivot santrfor.
Kesinlikle öyle. Evet.
Güçlü bir santrfor. Havadan atılan her topta Onuachu gibi. Onuachu'nun daha serisi, öyle söyleyeyim. Bizi bitiren oyuncu oldu.
Evet.
Hollanda'ya yarı finali getiren isim oldu ama Beşiktaş'a da yeşil ışık yaktı.
Evet.
Oradaki günlerimi, aile ortamını unutamıyorum. Türkiye'den teklif gelirse, Beşiktaş'tan teklif gelirse ne düşünürsünüz? Neden olmasın dedi. Yani bu da çok güzel. Ajax isterken şu anda Ajax çok istiyor. Farioli çok istiyor. Ama Beşiktaş ciddi bir teklifle kendisine giderse bu transferi gerçekleştirebilir tabii ki.
Evet. Şimdi Beşiktaş bugün bir transfer haberiyle, evet,
Evet. Ben çok heyecanlandım. Yayındayken yerimde duramadım. Açık söyleyeyim yani.
Beşiktaş taraftarı da çok heyecanlandı. Sürpriz bir forvet ismi paylaştı. Kim bu isim?
Evet, güzel. Ciro Immobile değil mi?
Evet, Ciro Immobile.
Evet.
Bunun detaylarını konuşacağız. Yine başka bir gizli transfer operasyonu var Beşiktaş'ta.
Evet.
Bu nedir?
Tabii.
Bunu yine bize anlatırsın.
Tabii onu anlatırım.
Cenk Tosun'da son durum nedir? Bunu merak ediyorum ve yine Emrah Bey işte demiş Cenk'le forvet hattı tamamlanır.
Evet.
Ben şahsi olarak Cenk Tosun'un Beşiktaş'a mal olmuş bir isim olduğunu düşünüyorum. Gider mi kalır mı? Bunların hepsi ve daha fazlası için sevgili Zeki Uzundurukan'dayız Beşiktaşlılar. Hadi bakalım.
Evet. Tabii ki Ciro Immobile ismi beni çok heyecanlandırdı. Beşiktaş oyuncuyla görüşüp anlaştı. Laziolu santrfor oyuncu. Geçen yıl çok fazla böyle ön plana çıkamadı. 7 golle tamamladı. Hatırı sayılı süre almasına rağmen bir düşüş yaşadı. Ama Immobile Immobile'dir. Yıllardır büyük takımlara yazdığımız bir santrfor diyebilirim. Lazio'nun süper forveti Ciro Immobile ile Beşiktaş anlaştı. Lazio ile görüşmelerini sürdürüyor. Ve şunu da ifade edeyim. Hani düşük bir bonservis ücretiyle Beşiktaş bu transferi yapacak. Hatta Immobile Lazio kulübüyle son bir görüşme yaparak, yarın bir görüşme yaparak ben Beşiktaş'la her konuda anlaştım, transferim konusunda Beşiktaş'a kolaylık sağlayın diyecekmiş. Ve Beşiktaş Lazio ile bonservis kısmını hallettikten sonra Immobile'yi İstanbul'a çağırarak 2 yıllık sözleşme imzalayacak. Transfer habercisi Alfredo Pedulla, dün de onunla ilgili bir haber vardı yine burada Beşiktaş ya da ondan önceki gündü galiba.
Bir önceki gün, evet.
Bir önceki gün yine Pedulla'nın çok haberi oluyor. Türkiye'de işte dört büyüklerden transfer haberleri çıktı mı o da transfer habercisi olduğu için, hatırı sayılı bir takipçisi olduğu için haberlere değiniyor. İyi bir haber ağı var. O da bu haberi şöyle duyurdu. X hesabından duyurdu. Pedulla dedi ki Lazio Immobile için Beşiktaş'tan isteklerini küçülttü. Yani beklentisi büyüktü, bonservis beklentisi, ama küçülttü. Yani dedim ya az önce cüzi bir bonservis ücreti karşılığında Lazio'yla anlaşacak diye. Buradan şunu söyleyebilirim ki iki kulüp transferi sonlandırmak üzere. Yani bitmek üzere transfer. Fiyat etiketi çok düşük diyor yine. Fiyat etiketi dediğimiz yani bonservisi. Lazio çok para istemeyecek Beşiktaş'tan.
Bedel, evet.
Pedulla'nın söylediği bu. Peki Immobile kim? Immobile kim?
Immobile.
Immobilizer mı vardı eskiden arabalarda kullanılan böyle uzak?
Immobilizer vardı. Otomatik kitleme sistemi.
Evet. Immobilizer vardı.
Immobilizer vardı, evet.
Immobile, evet. O dönemlerde uzaktan kumandalı hatta vardı önce.
Gidiyordu <laughs> arabalar.
Sonra arabalarda kendiliğinden otomatik yapıldı.
Evet.
Elektronik beyin devreye girince.
34 yaşında İtalyan golcü, 1.85 boyunda, Lazio ile sözleşmesi 30 Haziran 2026'da bitiyor. Piyasa değeri 4 milyon euro. Çünkü geçen yıl düşüşte olduğu için piyasa değeri de düştü. Kariyerinde 500, burası çok önemli sevgili Beşiktaşlar. Bakın kariyerinde 593 maça çıkıyor. 329 gol, 131 asist yapıyor. Yani oyuncu her maça etki ediyor, onu söyleyeyim. 593 maçta 329 gol, 131 asist. 131 asist.
Asist, evet.
Müthiş. Olağanüstü. <coughs> Pardon. Kariyerinde Juventus, Borussia Dortmund, Sevilla gibi dev takımlarında formasını giydi. İtalya milli takımında da 57 maçta 17 golü var. Immobile ile ilgili, Ciro Immobile ile ilgili şunu da söyleyeyim. Lazio'da da 340 maçta 207 gol, 54 asisti var. Torino'da 48 maçta 28 gol, 7 asisti var. Genoa'da 34 maçta 5 gol, 3 asisti var. Borussia Dortmund'da 34 maçta 10 gol, 2 asisti var. Sevilla'da da 15 maçta 4 gol, 1 asisti var. Milli takımda az önce söyledik. Kariyerinde söylemiş olduk. Immobile transferi her an açıklanabilir.
Evet.
Lazio sembolik bir bonservis bedeli karşılığında oyuncuyu Beşiktaş'a verecek görünüyor.
Vermek.
Tabii ki burada Sebastian Haller konusu dediğim gibi oyuncu yıllık ücreti çok fazla olduğu için şu anda olmadı.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ama Beşiktaş bir bakarsın bu oyuncuyu Ciro Immobile'yi getirdikten sonra Weghorst geleceğimdir, getirebilir.
Immobile'ye.
Çünkü Beşiktaş bu sezon transferde çılgınlara oynuyor.
Yani Weghorst gelirse.
Yani gözünü kararttı. Los Galacticos gibi, yani yıldızlar topluluğu olacak. Hani uzay takımı diyoruz ya, Beşiktaş'ta bir uzay takımı olursa şaşırmayın. Çünkü hesaplayın sevgili Beşiktaşlılar. Şimdi Di Maria'yı da konuşacağız ya. Di Maria ile Rafa Silva'nın Benfica'daki ikilinin toplam gol ve asist sayısına baktığında 50'yi buluyor. Yani Beşiktaş'a geldiğinde iki oyuncudan 50 gol katkısı aldı mı bu takım şampiyon olur. Di Maria konusunda konuşuruz.
Evet.
Immobile'yi konuştuk. Ciro Immobile'yi. Bertuğ konusu enteresan. Beşiktaş Bertuğ'u da istiyor. Ren forması giyiyor biliyorsunuz Bertuğ Yıldırım. 22 yaşında kiralamak istiyor Ren kulübünden Bertuğ'u. Geçen yıl 26 maç oynadı oyuncu. Bir gol, iki asist üretti. Beşiktaş Ren'den Bertuğ'u transfer listesine aldı ve oyuncuyu kiralamak istiyor. Beşiktaş yönetiminin gizli bir operasyonu oldu dün.
Evet. Nedir bu?
Şöyle, Beşiktaş aslında stoper hattına Paulista'nın yanına Atletico Madrid'de birlikte oynadıkları Hermoso'yu almak istiyor. İkisi de boşta şu anda. Hatta Depay da gitti. O da boşta. Hermoso birinci sırada. Hatta önce Mats Hummels birinci sıradaydı. Hermoso olunca Hermoso ile iyi bir ikiliydi Atletico Madrid'de. Beşiktaş dedi ki savunmamızın tandemini Paulista ve Hermoso yapalım. Hermoso yine hani maliyetli bir oyuncu ama yine birinci sırada.
Evet.
Çünkü Hummels konusunda hani bir yol kat edemedi Beşiktaş. Belki bundan sonra kat eder, bilemiyorum. Ama şunu yaptı Beşiktaş. Dün gizli bir operasyonla Almanya'nın Augsburg takımında forma giyen Felix Uduokhai.
<laughs> İsimler de gerçekten çok, telaffuzu çok zor isimler.
Yani bugün yayında da söyledim. Ya bu oyuncu Alman futbolcu, Kerem'e dedim ki ya Japon ismi gibi Uduokhai.
Udukai.
Ha, Uduokhai. Japon ismi gibi. Sonra baktık ki Nijerya asıllı Alman futbolcu İstanbul'a getiriyor.
Ondan biraz kaynaklanıyor.
İşte Ümraniye tesislerini, Beşiktaş'ın kulüp tesislerini gezdiriyor oyuncu stoper. Oyuncu çok beğeniyor ve Uduokhai, Felix Uduokhai geri dönüyor. Artık anlaşmayı bekliyor. Yani anlaşsın da anlaşalım da bir an önce Beşiktaş'a gelelim diye. Uduokhai 26 yaşında, stoper, 1.93 boyunda. Augsburg ile sözleşmesi 30 Haziran 2025'te, yani önümüzdeki yılda devam ediyor. Piyasa değeri 7 milyon euro. Kariyerinde 251 maça çıkıp 12 gol 1 asisti var. Sol ayaklı bir stoper. Van Bronckhorst'un da istediği bir stoper. Bunu da ifade ettikten sonra sevgili Beşiktaşlılar, şimdi forvette bir isim daha gündeme geldi. Onu söyleyelim. Marko Arnautovic. Beşiktaş'ın gündemine geldi. Hatta ünlü İtalyan spor gazetesi La Gazzetta dello Sport Beşiktaş için diyor ki Inter forması giyen Arnautovic ile Beşiktaş ilgileniyor. Haberde Beşiktaş'ın golcü oyuncunun durumunu araştırdığı ifade ediliyor. Geride bıraktığımız sezonda da 35 maça çıkıyor Arnautovic, Avusturyalı yıldız. Avusturyalı yıldız bizim maçta da gördünüz. Yaşlı diyebilirim ben. Yaşlı, biraz hareket hızını, adım frekansını kaybetmiş bir oyuncu. Ben açıkça beğenmedim. 7 gol 3 asistlik bir performansı var. Bu İtalyan basının iddiası. Yıldız isimle Fiorentina'da yakından ilgileniyor. Marko Arnautovic ile sağ ve sol kanat pozisyonlarında da oynayabiliyor. Ama bana sorarsanız hani bu kadar iyi isimlerin geçtiği yerde Arnautovic transferini Beşiktaş'ın yapacağını düşünmüyorum. Bu İtalyan basın iddiasıdır. Bu arada Okay Yokuşlu ile ilgili Beşiktaş ciddi anlamda bastırıyor. West Bromwich'te oynayan Okay Yokuşlu ile ilgili ön libero mevkiine Ama Trabzonspor'da ilgileniyor. Trabzonspor'da daha önce oynadığı için Abdullah Avcı bizzat oyuncuyla görüşüp istemiş.
Evet.
Bakalım Trabzonspor'dan yana mı tercihini kullanır, Beşiktaş'tan yana mı kullanır, hep birlikte göreceğiz. İşte 30 yaşında oyuncu 1,5 milyon euro yıllık ücret karşılığında ya da yani bu rakamla bu seviyelerde bonservis bedeli karşılığında da anlaşabileceklerini düşünüyor Beşiktaş. Çünkü piyasa değeri de 3 milyon euro civarında Okay Yokuşlu'nun, hep birlikte göreceğiz. Bu arada bir isim daha gündeme gelmişti en son. Harry Maguire. Bu oyuncu da aslında İngiliz basınının iddiası, Manchester United'ın kaptanı Harry Maguire ve Beşiktaş'ın Maguire'a 2 yıllık sözleşme teklif ettiğini İngiliz basını iddia ediyor. Bu sezon Manchester United'da 22 lig, 4 Şampiyonlar Ligi, 3 FA Cup ve 2 de İngiltere Kupası olmak üzere toplam 63, toplam kaç oluyor? 22, 4 daha 26, 29, 31 maça çıkmış. Evet, bu sezon 31 maçta oynamış. İngiltere milli takımında da 63 maçta forma giymiş. Bunu da söyleyeyim. Yine Beşiktaş için Gambiyalı kanat oyuncusu yazılıyor, çiziliyor. O da bonservisi İngiliz ekibi Newcastle United'da olan Feyenoord'da geçen yılı kiralık geçiren 19 yaşındaki sağ kanat oyuncusuyla Beşiktaş'ın ilgilendiği kim bu isim? Yankuba Minteh. Uzun süredir Beşiktaş'ın bu oyuncuyu takip ettiği ve ilgilendiği söyleniyor. Bunu da ifade ettikten sonra Beşiktaş'ta bu arada yeni sezon hazırlıkları tüm hızıyla sürüyor sevgili Beşiktaşlılar. Varane yine Bronckhorst'un tercihi Manchester United ile sözleşmesinin sona ermesinden beri serbest statüdeki Rafael Varane'la ilgilendiği söyleniyor Beşiktaş'ın ve Van Bronckhorst'un Fransız yıldızın şartları oluşması durumunda Beşiktaş'a transfer edilmesini istiyor. Manchester United ile 32 maça çıktı geçen yıl, bir golü var. 2018 Dünya Kupası şampiyonu henüz kararını vermediğini açıklamış. Rafael Varane da Beşiktaş'ın radarında olan bir oyuncu. Yine Oğuz Aydın'la ilgili ciddi anlamda Beşiktaş'ın çalışmaları sürüyor. Yusuf Yazıcı ile ilgisi devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Oğuz Aydın, Alanyasporlu Oğuz Aydın ve şu anda boşta olan Lille'den ayrılan, sözleşmesi biten Yusuf Yazıcı ile ilgili de Beşiktaş'ta çarpıcı gelişmeler yaşanabilir.
Ben de şöyle bir haber vereyim. Ondan sonra da birkaç sorumuza geçelim. Beşiktaş Sassuolo'nun Fransız sol kanat oyuncusu Armand Llorente'yi transfer listesine aldı.
Evet. Yeni bir gelişme.
Evet, Sassuolo kulübü 25 yaşındaki Llorente için Beşiktaş'tan 10 milyon euro talep etti. Görüşmeler sürüyor. Transfer görüşmeleri ve bu futbolcunun kulübü ile sözleşmesi 30 Haziran 2027'de bitecek ve Llorente'nin Piyasa değeri 10 milyon euro. Hemen kariyerini de söyleyeyim. Kariyerinde 199 maça çıkan Llorente 35 gol atıp 27'de asist yaptı. Bu da dediğim gibi evet, transfer için harekete geçilmiş bir isim.
İyi. Sol kanat oyuncusu iyi. Yani 10 milyon euro bonservis bedeli ciddi bir rakam ama benim duyduğum Beşiktaş'ın 7 milyon euroya kadar çıkacağı şeklinde. Diyecek ki Beşiktaş taraftarı gömü mü bulduk, bu paralar nereden çıkıyor?
Tabii pazarlıklar sürüyor zaten. Evet.
Beşiktaş şampiyon olmak için bu sezon gözünü kararttı. Tabii ki potansiyelli bir kadro kurarsan ona göre sponsorluk gelirleri artar, ona göre maç günü gelirleri artar.
Kesenin ağzını açtı.
Beşiktaş bunun da çalışmasını mutlaka yapmıştır. Çünkü planlamayı çok iyi yapan bir Beşiktaş yönetimi var. En iyileri alacak. Sıradan oyuncu almayacaklar. Yabancıların çok büyük bölümü gidiyor. 8 oyuncuyla yollar ayrılıyor. İşte Cenk Tosun'un durumunu sorabilirsin bana.
Evet, onu soracağım. Cenk Tosun, Talisca, bunları soracağım. Yusuf Yazıcı gelecek mi?
Yusuf Yazıcı az önce söyledim. Şimdi onlar Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra bitti bizim için Avrupa Futbol Şampiyonası ve oyuncular, milli oyuncularımız tatile gitti.
Mehmet Ekici demiş. Evet. Yine sorulardan biri.
Yusuf Yazıcı da tatilde.
Evet.
Cenk Tosun da tatilde. Cenk Tosun şunu söyledi giderken: şu anda boştayım, Beşiktaş'ta sözleşmem bitti. Tabii ki Beşiktaş'ta kalmak isterim ama benim yapabileceğim bir şey değil. Kulübün davette bulunup sözleşmemi uzatması lazım.
Tabii.
Yani Cenk Tosun Beşiktaş'tan davet bekliyor ama Fenerbahçe'nin de bir ilgisi olduğunu biliyoruz.
Doğrudur o konuda.
Yerli statüsünde bir usta santrfor olduğu için Beşiktaş olmazsa tabii ki Beşiktaş'a mal olmuş ama oyuncu boşta kalmak istemez.
Ama Cenk Tosun Beşiktaş'a mal olmuş bir isim. Evet, evet, evet.
Şu anda bu yaştan sonra Avrupa'ya da gitmesi çok zor.
Tabii, tabii ki. Evet.
Fenerbahçe'de rotasyon oyuncusu, yerli statüsünde bir oyuncu olduğu için transfer edebilir. Yusuf Yazıcı ile Avrupa Futbol Şampiyonası öncesinde zaten Beşiktaş görüştü. Yusuf Yazıcı gelirim dedi. Yusuf Yazıcı Beşiktaş'tan artık davet bekliyor. Yani tatilin bitti, Yusuf kardeşim gel sözleşme imzalayayım derse Beşiktaş yönetimi, Yusuf Yazıcı gelir, sözleşmeyi imzalar.
Tabii görüşelim. Tabii. Gider. Ya şimdi takipçimizin adını bilmiyorum ama yani bunu mutlaka okumalıyım. Çok da bana komik ve çok doğal geldi aslında. Yani komik demeyeyim ama tebessüm ettim. Şimdi siz de bence biraz tebessüm edeceksiniz benim gibi. Tutturdular Di Maria diye. Sanki başka futbolcu yokmuş gibi. Taş gibi çocuklar varken ülkemizde belalı adamın ne işi var Beşiktaş'ta?
Şimdi her görüşe saygım var ama Di Maria ile Rafa Silva iyi bir ikili.
Ya
Rafa Silva'ya bu kadar yatırım yapıyorsa Beşiktaş 10 milyon euro imza parası, 6 milyon euro da yıllık ücret veriyorsa Beşiktaş Di Maria'yı da onun yanına katmıştır ki Di Maria ile zaten geçtiğimiz günlerde Zoom üzerinden görüşme yapıldı ve Di Maria dedi ki şampiyona bittikten sonra bir daha görüşelim.
hani ülkesinde de bir şey ya.
Tabii önünde tercihler var dedik ya, ülkesi Arjantin ama tehditler alıyor. Hatta buraya gelirsen ailenden birini öldürürüz diyecek kadar fanatikler var orada. O yüzden korkup gidemiyor.
İşte bunu demiş yani, belalı adamın ne işi var ülkemizde?
O belalı değil. Ya onu istemeyenler <laughs> belalı.
<laughs> Yani evet.
İkincisi tabii ki MLS Ligi daha az paraya oynamayı kabul ederse MLS'e gidebilir, Inter Miami'ye.
Evet.
Diğer taraftan Benfica'ya tekrar geri dönmek için yolunu arıyor ama Benfica bırakıp gittin bizi. Ne işin var? Hadi oradan sen de gözüyle bakıyor oyuncuya. Burada kucak açan Beşiktaş. En iyi parayı veren Beşiktaş. O yüzden ben hani Beşiktaş'a gelecek diye düşünüyorum. Evet, 36 yaşında. Evet, son sahibi oluyorsun. Ama 1+1 yıllık sözleşme yaparsın.
İyi de bir para tabii.
Bu sezon şampiyon yaparsa seni tarihi bir başarı olur. Hiç kimse Di Maria'nın parasını konuşmaz.
Tabii.
Di Maria'nın futbolunu konuşur.
Şimdi Avrupa Şampiyonası da bittiği için transfer gündemi daha hareketlenecek ve artık transferlerde hız kazanacaktır.
Tabii.
İsimler bir bir açıklanacaktır. Bu arada bizi sürekli takip eden takipçimiz Bodrum'dan Nevzat Kocatepe'ye de yine buradan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Evet, sanırım bugüne dair Beşiktaş gündemi şimdilik bu kadar.
Evet.
Tabii ki bizler sizler için yine gündemi full time takip ediyoruz. Sizler de kanalımda kalın. Videolarımı beğenmeyi, elbette ki abone olmayı, yorum ve görüş yazmayı da unutmayın Beşiktaşlılar. Evet, sevgiyle kalın. Yeni haberlerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.